Evet, e, Sayın Başkan, Kelkit'te e, belediyenin e, hizmet sahası içerisinde başka neler var? Neler yaptınız? Neler yapacaksınız? Biraz da o profile bir bakalım.
Öncelikle belediyeye geldiğimiz için teşekkür ediyorum. <laughs> ee, Sayın Yalçın, biz iki bin dört yılında göreve başladığımızda hakikaten e, o günkü şartlar e, itibariyle belediyemiz ekonomik olarak e, bayağı bir zayıf konumdaydı. Rakamsal olarak ifade etmem gerekiyorsa işte iki bin dört yılı bütçemiz iki buçuk trilyondu. Borçlarımız da iki nokta sekiz trilyon civarındaydı.
Nokta üç trilyon açık vardı.
Nokta üç trilyon açık vardı. Bugün itibariyle baktığımızda iki bin on yılı bütçemiz yedi buçuk milyon.
Üç katı bir işlem hacmi üretilmiş.
Tabii üç katı artırmışız. Borçlarımız ise yaklaşık bir buçuk milyon civarında. Biz tabii e, vatandaşımızın da büyük beklentisi içerisinde e, göreve başladık, gerçeği söylemek gerekirse. Bu manada da bugüne kadar e, Kelkit halkını e, mahcup etmediğimizi düşünüyorum. Belediye olarak hem fiziki çalışmalarımız, yani altyapı ve üst yapı çalışmaları, hem sosyal kültürel e, faaliyetlerimiz e, yoğun bir tempoyla gitti. Bu konuda tabii e, hem merkezi hükümetten hem e, bazı hemşerilerimizin e, özellikle desteklerinden, çeşitli belediyelerimizden e, ciddi manada destek aldık.
Mesela ne tip destekler?
Bunlarda e, müsaade ederseniz e, biz yedi yıllık çalışmada e, ilçemize altyapıyla ilgili neler yaptık size e, maddeler halinde sıralamak istiyorum. yirmi iki kilometre kanalizasyon şebekesi döşemişiz. on yedi kilometre su şebekesi döşemişiz. yüz altmış yedi bin metrekare parke yapmışız, kilitli parke dediğimiz. otuz altı kilometre bordür yapmışız. Ee, yaklaşık doksan bin metrekare asfalt atmışız. Muhtelif stabilize yol çalışmaları, istinat duvarı çalışmaları, beş mahalleye yedi tane park yapmışız. Ee, özellikle
Asfalt olmayan köy yolu var mı başkanım?
köy yolları tabii özel idarenin şeyinde şu an asfalt olmayan, asfaltı olmayan köy sayımız hemen hemen iki üç tane kaldı.
Öyle mi? Ya da stabilize gibi.
Yani yetmiş yedi köyden onu da özel idare aracılığıyla onlar yaptılar. Ağaçlandırma çalışmalarımız, Onu söylüyordum. Kiptaş Kent Parkımız bölgenin en büyük parkı. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin, Sayın Kadir Topbaş Başkanımızın Kelkit halkına bir hediyesidir.
Katkılarıyla.
Bu vesileyle kendilerine sizin aracılığınızla da Kelkit halkı adına şükranlarımı sunuyorum. Amacına uygun bir halde de kullanılmaktadır. Yine araç ve iş makinesi parkımızı zenginleştirdik. İşte eskavatör aldık, kazıcı yükleyici aldık, süpürge aracı, itfaiye aracı, kanal açma makinesi, iki adet otomobil, sıkıştırmalı çöp aracı iki adet, dört çarpı dört kamyonet, bunlarla da araç ve makine parkımızı geliştirdik. Bunlardan e, tabii bir kısmını belediyelerimizin e, bize e, hibesiydi. Bu manada da hem e, Küçükçekmece Belediye'mize, hem e, Ankara Büyükşehir Belediye'mize e, teşekkür ediyorum ben. Yine e, pazar yerinde sosyal tesis binasını yaptık. İki adet kültür evi yaptık. Bizde özellikle yas evi dediğimiz e, bir olgu vardır. Biz e, taziyeleri her mahallede bir yas evimiz vardır, bir kültür evimiz vardır. Orada e, cenaze sahipleri kabul edilir.
İlçe merkezindeki mahallelerden bahsediyorum.
Tabii ilçe merkezinde. Bizden önceki arkadaşlar e, iki tane mahallede e, cami altına, camilerin alt kısmı, bodrum kısımlarına yapmışlar. E, bizim yaptıklarımız da müstakil olarak yapmışlar. Bu konuda e, İstanbul'da ikamet eden Musa Albayrak kardeşimize teşekkür ediyorum. Yine e, Atapaşa Beyoğlu kardeşimize bu kültür evlerini bizlere kazandırdıkları için teşekkür ediyorum. Yine belediyemizin e, iki yüz yirmi sekiz e, koltuk sayılı e, bir kültür salonunu e, yaptık. Bunu hizmete açtık. Şu an e, ilçemizde bulunan, e, ilçemizde olan birçok e, sosyal ve kültürel etkinlikler bu salonumuzda icra edilmekte. Yine bizim için önemli olan e, mezbahanenin e, tadilatını yaparak ruhsatlandırdık. Ki e, şöyle söyleyeyim, özellikle Kurban Bayramı'nda günlük olarak kesimlerimiz devam ediyor ama Kurban Bayramı'nda e, Kelkit ilçesinde kesilen kurbanların yüzde doksanı bizim mezbahanemizde kesilir. Hem insani olarak hem İslami olarak güzel bir etkinliğimiz.
Hem hijyen.
Yani e, Kel, kurbanda, Kurban Bayramı'nda Kelkit'i gezdiğinizde acaba burada hani kurban kesilmiyor mu diye de bir hisse kapılabilirsiniz. E, bu konuda da biz özellikle bu konuyu biraz açmak istiyorum. E, Daha yaklaşık iki ay önceden sıra vermeye başlıyoruz vatandaşlarımıza. Ondan sonra işte bayram günü çayıydı, neskafesiydi, poşetiydi. Eğer kurbanı evine götürecek aracı yoksa evine de hizmet veriyoruz. Ve aldığımız ücret elli lira. Yani çok cüzi bir ücret ama çok keyifli bir hizmet. Bu manada Kelkit halkı da bu işi e, hakikaten kabullendi, sevdi. Ve iki ay öncesinde inanın vatandaşlar kendileri geliyor ki benim sıramı ver diye. Yani Kurban Bayramı'na iki ay kala. Böyle de mezbahanemizin ciddi bir aktivitesi var. Yine ilçemizin önemli ihtiyacı olan, en büyük problemi olan biz içme suyuyla ilgili muhtelif çalışmalar yaptık. Bölgemizde hemen hemen aramadığımız kaynak suyumuz kalmadı. Bunu,
Kaynak suyu yetersizliği mi var ilçede?
kaynak suyu olan bölgelerimiz var. Fakat e, bu kaynak suyunda e, özellikle bazı köylerimizde e, biz şeyi sağlayamıyoruz. Yani suyu alamıyoruz. Mevcut yasalardan da kaynaklanan bir durum söz konusu. E, ama inşallah artık son aşamasına geldik. Köse Barajı'ndan e, içme suyu temin ederek devlet su işleri e, bunun hem tahsisini yapacak, hem e, arıtma tesisini yapacak, hem isale hattını yapacak. Köse ilçemize, bize, e, iki beldemize ve beş köyümüze e, Allah nasip ederse içme suyumuzu e, getirecekler. Bu konuda özellikle Çevre ve Orman Bakanımız Sayın Veysel Eroğlu'na çok teşekkür ediyorum. Kelkit'in içme suyu problemi benim ve bakanlığımın problemidir diye e, olaya el koydu tabiri caizse ve hızlı bir şekilde de bu süreç devam etmekte. İnşallah e, bir, bir buçuk yıl sonra Köse Barajı'ndan içme suyumuzu ilçemize akıtmış olacağız. Evet, e, belediye olarak biz e, az önce de söylediğim gibi hem fiziki hizmetlerimiz hem sosyal, kültürel ve eğitime verdiğimiz desteklerimiz var. Ee, örneğin birçok okulumuzun bahçe ve çevre düzenlemesini yaptık. Şu an e, Milli Eğitim'in de yapmış olduğu çalışmalarla bütün okullarımızın bahçeleri ya asfalt ya da parke döşenmiş vaziyettedir. Ee, biz yine belediye olarak dört yıldır e, özellikle hem ilk öğretimde hem orta öğretimde e, bu O K S ve e, yeni ismiyle L Y S'ye gireceklere dört yıldır yaprak test uygulamalarını e, yapıyoruz. Yaprak testi veriyoruz. Başarılı öğrencilerimizi ödüllendiriyoruz. Bunların sosyal ve kültürel faaliyetlerine e, ulaşım gibi ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yine iki adet e, okulumuzun arsasını belediye meclisi olarak e, verdik. Ayrıca amatör spor kulüplerinin e, tamamına muhtelif destekler veriyoruz.
Başkanım, amatör spor kulübü dediniz de e, şu anda Gümüşhane, tabii Gümüşhane sporu var.
Evet.
Ama e, öbür taraftan Torul Gençler Birliği ki şu anda birinci ligde e, mücadele ediyor.
Voleybolda evet.
Voleybolda spor adına sizin hedefleriniz var mı? Şu anda spor altyapısı olarak e, hangi e, kulüp çalışmaları var?
Spor, spor olarak şöyle söyleyeyim. Bizim ilçemizde şu an stadyumumuzla ilgili e, Gençlik Spor'un bir e, çalışması var. E, ilçemizin e, altı tane amatör spor kulübü var.
İlçenin bir takımı var mı? Futbol takımı vesaire?
Gümüşhane'de en fazla amatör spor kulübü olan e, yer Kelkit. E, şu an e, dört tanesi bunların aktif olarak müsabakalara katılıyorlar. E, bu işte bahsettiğim stadyumla ilgili e, şeyde dere ıslah çalışmalarımız var. O bittiğinde türbünüyle birlikte yeni bir stadyuma kavuşacağız Allah izin verirse. Ayrıca yine e, Gençlik Spor'dan sorumlu Devlet Bakanımız Sayın Faruk Nafiz Özak'ın da büyük katkılarıyla şu an ilçemize bir spor salonu, beş yüz kişilik bir spor salonu e, yapılmakta. iki bin on bir yılında bu sene e, bitirilip teslim edilecek ve hizmete girecek. Bunlarla ilgili özellikle salon sporları yönünden ilçemizde ciddi bir eksiğimiz vardı. Tabii yüksekokulumuzda spor salonu var, işte e, bazı e, okullarımızda spor salonu var ama e, gençlik sporun bir spor salonunun olmaması özellikle öğrenci olmayan kesimin e, spor yapmasını ciddi manada engellemekteydi.
Evet. Evet.
Ama bu salon bittiğinde inşallah bu e, salon sporlarında da başarılı bir ilçe olacağız diye düşünüyoruz.
Hı hı. Peki biraz toparlayalım diğer konuklarımızı da.
Kültürel faaliyetlerimizle ilgili de müsaade ederseniz kısa zaten şey yapıyorum.
Tamam. Çünkü bir tur daha var. Yine orada da size söz vereyim.
yedi yıldır düzenlediğimiz Kelkit Şenliği ki bu yıl onu organik tarım ve hayvancılık şenliği olarak kutlayacağız, organize edeceğiz. Yine on yedi Şubat Kurtuluş Etkinliği'ni devam ettireceğiz. Biz çocukluğumuzda on yedi Şubat Kurtuluş etkinlikleri çok farklı olurdu, çok eğlenceli olurdu.
İl merkezinin de bir kurtuluş etkinliği var. O zaman diyorum on beş Şubat'ta.
Tabii on beş Şubat'ta, bizimki on yedi Şubat'ta. Biz bu Kurtuluş Etkinliği çerçevesinde her yıl ödüllü şiir ve kompozisyon yarışmaları düzenliyoruz. Bazı köylerimizin katılımıyla Bu kurtuluş anını e, canlandırıyoruz. E, bu konuda da halkımız tarafından da ciddi manada beğenilmekte. Yine asker uğurlama şölenimizi yapıyoruz.
Evet.
Hacı adaylarımızın uğurlanması etkinliğini yapıyoruz. Aşure gününü e, dört yıldır onu da organize ediyoruz. Yine e, Kelkit Belgeseli diye bir C D hazırladık.
Evet.
Az önce de bahsettiğim gibi e, kültürün ve bereketin harmanlandığı vadi Kelkit diye de bir e, fotoğraf albümünü gerçekleştirmiş olduk.
Evet. Sayın Başkan, son turda size tekrar söz vereceğiz.
Tabii.
Şimdi e, Sayın Hocama e, bir söz vereceğiz. E, üçüncü turda size e, ağırlıklı e, saygı kullandıracağız. E, yayın yönetmenimizin işareti var.